Herkese merhaba. Bugün çok kolay yapılışıyla harika bir cevizli kadayıf sarma hazırlıyoruz. Püf noktalarına uyarsanız oldukça pratik bir tatlı hazırlamış olursunuz. İlk olarak şerbeti için tencerem içerisine 4 su bardağı toz şekerimi alıyorum. Ben klasik su bardağı kullanıyorum. Ardından aynı bardakla 5 su bardağı su. Herkesin kolay bir şekilde yapacağı bu şerbet tatlıyı mutlaka sizler denemelisiniz. Oldukça pratik ve lezzetli oluyor. Karıştıralım ve şerbetimizi ocağın üzerine alalım. Orta ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Ortalama 7 dakika kaynaması gerekiyor. Ardından çeyrek limonun suyunu sıkarak 5 dakika daha kaynatıyoruz ve şerbetimizi kenarda soğumaya alıyoruz. Şerbet soğuk olması gerekiyor mutlaka. Burada 500 gram yaş kadayıfım var. Onları bu şekilde açıyorum arkadaşlar birbirinden. Daha sonra bir avuç kadar kadayıfımı elime alıyorum. Geniş kısmından başlayarak içerisine 1-1,5 tatlı kaşığı ceviz ekleyerek videoda görmüş olduğunuz gibi sarma işlemine başlıyorum. Aynı elde lahana sarması yapar gibi bu tatlıyı bu şekilde hazırlıyoruz. İsterseniz masanın üzerinde de sarabilirsiniz. Tamamen el alışkanlığına bağlı. Şeklimiz bu. Büyük dikdörtgen borcamıma diziyorum. 500 gram yaş kadayıf büyük dikdörtgen borcama tam yetiyor. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Sizler bu tatlıyı nasıl hazırlıyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Kolay bir şekilde hazırlayacağınız bu tatlıyı çok seveceksiniz. İnanın 10 dakika içerisinde hazırlayıp hemen fırına gönderebilirsiniz. Lütfen bu tarifi ilk defa kanalımı izliyorsanız yorum kısmında belirtmeyi, küçük bir emoji de olsa bırakmayı unutmayın. Kalan kadayıfları da aynı şekilde hızlı bir şekilde sarıyorum. Bayram yaklaşırken ister bayram tatlısı misafirlerinize kolay olan bu tatlıyı mutlaka deneyin. Fazla malzeme kullanmadan, saatlerce uğraşmadan bu tatlıyı kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Tarif hakkında merak ettiğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. İster bayrama, isterseniz kalabalık misafirlerinize bu tatlıyı hazırlayabilirsiniz. Kalan kadayıfı da hızlı bir şekilde hazırlayarak tepsime diziyorum. Tam tutan bir tarif oluyor. Mutlaka sizler denemelisiniz. Bütün kadayıfları tamamladım arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Üzeri için 100 gram eritilmiş tereyağı veya margarin, 1 çay bardağı sıvı yağı karıştırıyorum.
Eğer tortu varsa mutlaka alın. Bütün kadayıfların üzerine gelecek şekilde kaşık yardımıyla yağı paylaştırıyoruz. Daha sonra önceden ısıtılmış 180 derece fırının birinci rafında üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderiyoruz. Lütfen dikkatli olun. Üzerinde yağ olduğu için hızlı bir şekilde kızarıyor. Tatlım fırından çıktı. Bir 5 dakika kadar dinlendiriyorum ve soğuk şerbetimi tatlımın üzerine dökerek 1 saat kadar dinlendiriyorum ve servis tabağın içerisine alıyorum. Çıtır çıtır çok lezzetli olan bu tatlıyı herkes çok beğeniyor. Mutlaka sizler deneyin ve yorumlarınızı yazın. Üzerine antep fıstığıyla süzerek size tatlımın iç dokusunu göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içerisinde şerbetini tam çeken harika bir tatlı oldu. Denerseniz mutlaka yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyorum. Tarifimi sosyal ağlardan arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Onlara fikir olur. İzlediği için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni ve farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.